Çakırlar Korosu. Şu hale bakın ya. Yürüyüş yolu ne hale gelmiş, çökmüş. Aman Allah'ım. Burayı da ne hale getirmişler. Hiçbir şeye bakılmamış. Yazık. Evet, ne yazık ki bu güzelim tesisi de yıllık bakımları yapılmamış. Ve Atakum ilçesinin gerçekten turizm açısından en güzel destinasyon noktalarından bir tanesi ve Karadeniz bölgesinin nadir su basar ormanlarından bir tanesi. Ama ne yazık ki ahşapların koruyucu vernikleri bile atılmamış. Aman Allah'ım, bu ne? Burası komple çökmüş. Burada bir çoluk çocuk düşerse ne olur aman Allah'ım. Şu hale bakın. Çok tehlikeli. Yürüyüş yolu ne hale gelmiş? Çökmüş. Aman Allah'ım. Ne yazık ki Atakum komple böyle halde. Bütün eserler yıkık, yıkılmış, dökülmüş. Hiç bakılmamış. Atakum'un değerleri bir bir yok ediliyor. Yazık, günah. Şu hale bakın. Atakum'un en güzel turizm noktası Çakırlar Korosu. Şu yürüyüş yolunun haline bakın. Bu proje Metin Murma Bey zamanında başlamıştı bu Çakırlar Korosu. Ondan sonra biz daha da geliştirdik, daha da büyüttük. Ve ne yazık ki Metin Bey zamanında ve bizim zamanımızda çok güzel bir şekilde bu tesis hizmet verdi. Ama bu son beş yılda bu beceriksiz yönetim tarafından Atakum'un bütün eserleri tek tek yok ediliyor. Gördüğünüz gibi çok değerli hemşehrilerim, Atakum Belediyesi beş yıldır kış uykusunda. Ama inanıyorum ki çok değerli Atakumlu halkımız bu belediyeyi otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde kış uykusundan kaldıracaktır. Ve bu da Atakum halkının inancıyla, güvenciyle olacaktır. Atakum tekrar eski güzel günlerine geri dönecektir. Aynı şekilde buradaki tesisinde çatıların membranları hep kalkmış. Muhtemelen içeriye su alıyor ve çürümeye terk edilmiş.
Hayır, çok teşekkür ederim, İyiyim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Diyelim ki geçerseniz, kazanırsanız nerede ha orada o şeyi de yaptırın.
Evet, oralar bak hep çürümeye terk edilmiş.
Bak bunlar eskidi. Yani evet.
Oralar yıkılmış, bakımsız.
Evet, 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 evet.
Evet, şu kafelerin üstleri hep çatıları sökülmüş, membranları sökülmüş. Bak
Çok, çok, çok yani.
çok kötü bir durum şu anda burada.
Evet. Evet, ben yapacağınıza inanıyorum.
Yani içi. Evet. Evet.
Ee, yaparsınız da.
Çok teşekkür ederim.
Tabii.
Evet, maalesef yani Allah göstermesin, elektrik kabloları bile dışarıda. Yani gerçekten aileler için, çoluk çocuklar için çok tehlikeli bir durum. Ve belediye bu yıkılan yeri yapmamış ve vatandaş kendi çözümünü bularak buraya tahta atarak karşıya geçmek zorunda kalmış. Şuraya bak, çok tehlikeli bir durum. Çok değerli dostlar, otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde bu son beş yıldır kış uykusuna yatan bu yönetimi Atakum halkı elinin tersiyle defedecektir. Atakum halkı bu yönetimi kış uykusundan kaldıracaktır. Ve inşallah otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinden sonra Atakum eski şaşalı, güzel, mutlu günlerine geri dönecektir.